Daha önce bu defalarca başımıza geldi, karşımıza çıktı. Şöhretlerini bu tip ürünlerle özdeşleştirenlere kesilen bu cezaların caydırıcı olması çok önemli. Pardon da girin bakanlığa, ilgili yerleri araştırın.
O yüzden de bir an önce çözülsün istiyoruz. Efendim sıradaki haberimiz bir ceza. Nedir? Reklam cezası. Hem Pınar Altuğ hem de Merve Boluğur'la ilgili. Bu sosyal medyada işte tanıtım reklamları, sayfalarında yayınladıkları ürünlerle ilgili reklamlar vesaire o kadar çok ki internetin ve sosyal medyanın daha da hızlı yayılmasından sonra son dakika olarak bunu da sizlerle paylaşalım. Bütün basında yer almış. Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu Pınar Altuğ Atacan ve Merve Boluğur'un vatandaşı aldatmaya yönelik örtülü reklamlarına idari para cezası uyguladı. Haber böyle. Her iki isme de örtülü reklamını yaptığı ürünler için sağlıklı ürün şeklinde beyanlarda bulunduğu tespit edilirken bu tarz bir ifadenin yalnızca Sağlık Bakanlığı'nın onayı ile kullanılabileceğine dikkat çekildi. Kurul her iki isme de örtülü reklamdan dolayı 105'er bin lira idari para cezası, 105 bin lira her birine. Çünkü o kadar çok ürün tanıtımı var ki bunlar işte zayıflama çaylarından tutun cilt bakımlarına kadar içilecek ürünlere kadar birçokları var. En sonunda da böyle bir ceza geldi. Ne diyorsun Ali abi bununla ilgili? Sadece bu iki isim ama o kadar çok isim var ki reklam yapan. Herhalde böyle bir araştırmaya gidiliyor artık.
Şimdi yani bu kurullar dosya bazında bunları işliyordur.
Yapıyor. Evet.
Sırası gelince diğerlerini de mutlaka bunları rakipleri şikayet ediyor bu haksız. İşte ilk çay firmasının reklamını yaptıkları zaman rakipleri diyor ki bu reklam haksız, bu doğru değil, bunu sağlamıyor.
Tabii.
Şimdi buradaki sorun şu, geçenlerde de konu oldu. Bir kripto para şirketinden parayı alıp reklamını yapan ünlüler, şimdi o şirket 2 milyar dolarla 10 milyar dolar arası milleti dolandırdı.
Evet. Ortadan kaybol.
Bu şirketten tek kazançlı çıkan o reklamlarında oynayan 8 ünlü. Ya şimdi daha önce bu defalarca başımıza geldi, karşımıza çıktı. Yani işte koronavirüsü önlüyor gerekçesiyle, iddiasıyla tanıtılan bir ürün vardı.
Evet.
Birçok ünlü bunda oynamıştı, sosyal medyasında paylaşmıştı. Onlara da ceza geldi. Hatta o insanlar işte ben denedim, şöyle faydasını gördüm gibi daha ürün piyasada yokken gerçek olmayan beyanlarda bulundular. İşte tüm eczanelerde deniyor. Eczanelerde satılmadığı ortaya çıktı.
Evet.
Yani şöhretlerini bu tip ürünlerle özdeşleştirenlere kesilen bu cezaların yani caydırıcı olması çok önemli. 102 bin lira iyi bir para.
105 bin lira, evet.
105 bin lira pardon.
Yuvarlak hesap olarak, evet.
İyi para. Bence daha da fazla olması lazım ki yani işte bize işte belge gösterildi. O belge sahteymiş. Yani pardon da girin bakanlığa, ilgili yerleri araştırın. Madem dünya kadar para alacaksın. Yani bir de şu var yani Merve Boluğur onu içiyor diyor. Onu içen varsa da ya onu da bir şeye götürmek lazım.
Var var Ali abi. O yüzden çok reklam var.
Ruh sağlığı merkezine bunun bir IQ'süne bakın, bir sağlık durum, ruh sağlığına bakın diye.
Evet. Bir de bu storylerde, bu reklamlarda, Instagram'da o kadar yüksek paralar alınıyor ki, yani ciddi rakamlar. Çünkü zaman zaman biz de şahit oluyoruz.
Yani
Sadece diyor story'nde bunu göster diyor. Bununla ilgili fiyatın nedir diyor. Evet.
devlet yani sokağa çıkma yasağını ihlal eden bir kağıt toplayıcısına ceza yazmak yerine işte 900 lirada 3000 lira ceza yazmak yerine sosyal medyada mesai yapsalar o kadar çok ceza yazacak, o kadar çok para kazanacak, vergi milletin de oh olsun dedirteceği cezalar çıkar ki.
Evet. Sosyal medyadan çok ciddi paralar kazanılıyor. Onu söyleyebilirim. Bu YouTuber'lar da aynı şekilde, ünlüler de, ünlü ünsüz fark etmiyor.
Abi kazansınlar.
Evet, reklamdan çok para kazanılıyor. Evet.
Vergisini versinler, kazansınlar, vergisini versinler.
Evet.
Reklamını yaptıkları ürünler gerçekten onaylı, iddia ettikleri şeyleri taahhüt eden, yapan, yerine getiren olsun yeter ki.
Evet.
Milleti kandırmasınlar. 3 kuruş para alacaksın, sen cebini dolduracaksın diye milleti kandırmasınlar. Bu görev de işte devlete düşüyor. Devletin görevi nedir? Denetim.
Sıkı denetimleri yapılması lazım.
Evet.
Senin geçen hafta da söylediğin gibi hani vicdanınız rahat mı? Hani bunların reklamını yaptınız o daha önceki haberle ilgili. Kaçtı gitti. Bu insanlar mağdur. Senin için rahat mı? Rahat uyuyor musun?
Evet.
Ama tabii devletin de sıkı bir
O parayı çatır çatır yiyor musun?
yiyor musun? Bir de o durum var. Ama sıkı tedbirler getirilmesi gerekiyor. Sadece oraya baksa dediğin gibi maliye çok ciddi paralar oradan ceza olarak kesilebilir. Efendim şimdi sıradaki haberimiz, bir saat konuşmuşuz. Vallahi helal olsun bize Ali abi.